Bizi burada buluşturan, sizlerle bizi buluşturan, emek veren tüm yoldaşlara selam olsun diyorum ben de. Sözlerime başlamadan önce ben de Fransa'daki katliamı kınayarak başlamak istiyorum. Tam da Sakine Cansızlar'ın tarihsel mirası Dersim'in evladı, Dersim'in devrimci kadını Sakine Cansızlar'ın ölüm yıl dönümünde Fransa'da bir katliam daha gerçekleştirildi. Bunu biliyorsunuz, Fransa'da gerçekleştiren katliamda da şunu söylediler. Yani buradaki katliamlar gibi münferit bir olay diye ifade edildi. Psikolojik bozukluğu vardı diyerek ifade edildi. Deniz Poyraz'daki gibi münferit olayları kabul etmiyoruz. Fransa'daki katliamlardaki gibi kabul etmiyoruz. Buradaki planlanan katliamların hepsinin arkasındaki aklı, devlet aklını çok iyi tanıyoruz, çok iyi biliyoruz ki Dersim katliamlara yabancısı olmadığı bir yerdir. Hepimiz çok iyi biliyoruz. Şimdi benden önceki iki başkanımız da konuşmalarında Türkiye'nin işte 100. yılına, Cumhuriyet'in 100. yılına değindiler. 100. yılında Dersim çok iyi bilir. Dersim katliamını 38, 37-38 katliamını, Koçgiri katliamını biliriz. Ağrı katliamlarını, isyanlarını biliriz. Gazi katliamlarını biliriz. 19-22 Aralık cezaevleri katliamlarını biliriz. Ermeni katliamlarını biliriz. Yani bu 100 yıl bize neler getirmiş? Türkiye tarihi aslında katliamlarıyla dolu bir tarih. Yani Kürtlerin, kadınların, devrimcilerin, sosyalistlerin katledildiği bir yüzyıldan bahsediyoruz. Ve bu yüzyılın bize bıraktığı şu anda allayarak, pullayarak restorasyonuyla getiriyorlar. Bunu önümüze koyuyorlar bu yüzyılı. Bu yüzyılı kabul etmediğimizi başta ifade edelim. Bu yüzyıl bizim yüzyılımız olmamalı. Özelde de kadınların yüzyılı olmamalı. Şimdi dün buraya gelmeden önce saat akşam 10'da Boğaziçi Üniversitesi'nden bir genç arkadaşımız aradı beni ve hepinize selamları da var. Şunu sordu. Vekilim dedi. Şimdi iki tane seçenek var. Bir de Emek Özgürlük İttifakı var. Bu Emek Özgürlük İttifakı ne yapıyor? Ne yapmak istiyor? Biz Boğaziçi'nde direnişlerde yanımızdaydınız. Oradan doğru gördüğümüz için, sizi yakın gördüğümüz için sorduk. Ne yapıyor dedi. Ve söylediğimiz şey çok basit. Aslında benden önceki konuşmacı arkadaşların, yoldaşların da söylediği gibi. Biz ne yapıyoruz? Ona şunu söyledim. Boğaziçi direnişinde birlikte direndik. İşte biz bunu yapıyoruz. Pratikte sadece programı soruyor. Programda ne var diye. Biz kadın eylemlerinde 25 Kasım'da, 8 Mart'larda, Yasalara karşı, çocuk istismarlarına karşı, İstanbul Sözleşmesi'nde hak taleplerimize karşı birlikte direnişlerle barikatların önünde direndik. Biz işçi grevlerinde, işçi direnişlerinde sendikalaşma haklarına sahip çıksınlar diye işten atılan işçilerin yanında olduk. İşte programımız aslında bu. Çocuk istismarlarına karşı, çocukların katledilmediği, öldürülmediği, zırhlı araçlarının altında kalmadığı bir dönemden geçiyoruz ve onlara karşı mücadele ettik. İşte bizim programımız esasen budur. Yani herkes programını yazıyor, sonrasında uyguluyor. Biz zaten bunu uyguluyoruz dedim. O yüzden hayata geçirdiğimiz şey aslında bu anlattıklarımız. Yani işçi sınıfıyla yan yana buluşmak, kadın mücadelesinde yan yana olmak, gençliğin mücadelesinde yan yana olmak. İşte bizim programımız bunu getiriyor. Biz kayyumda Diyarbakır'a, Van'a, Mardin'de kayyum atandığında şunu söylemiştik basın röportajı istediğinde. Bu kayyum sadece buraya değil, bu kayyum Türkiye'nin göbeğine düşecek demiştik. Ve bir sene sonra Boğaziçi'ne rektör atandı, kayyum atadılar. Ve bugün İstanbul'da Ekrem İmamoğlu'na yapılan siyasi yasak meselesi ya da atılan mesele de bunun bir parçası. İşte kendimizi burada görmemiz gerekiyor. Yani mücadeleyi her alanda, yaşadığımız her anlamıyla görmemiz gerekiyor. O yüzden de Kürdistan'da çocukların katledilmediği, Kürdistan'da bugün Dersim'de her tarafı kameralarla kapalı, her tarafı herkesin birbirini tanıdığı bir şehirde Gülistan Doku'nun kaybedildiği bir yerdeyiz. Kadınların katledilmediği, kadınların tecavüze, tacize, artık istismar demiyoruz kadınlar olarak. Çünkü istismar dediğimizde bunun hafifletmiş olarak görüyor bu iktidar. O yüzden kadınların tacize, tecavüze uğramadığı bu topraklardan seslenmeliyiz. Biz kadınlar olarak aile düzeninize sıkıştırılmış bir yasalarınızın muhatapları değiliz. Ne türbanınıza, ne giydiğimiz kıyafete, ne söylediğimiz ne söze, ne hak taleplerimizden bir adım vazgeçmeyeceğiz dedik ve kadınlar her gün sokaklardaydı. Özelde kadınlardan bahsediyorum bir kadın vekil olarak. Çünkü her gün sokakta, parlamentoda, cinsiyetçi sözleriyle, sokakta polisin saldırılarıyla maruz kaldığımız sırf kadın kimliğimizden doğru bizi sıkıştıran yerlere doğru biz şunu söylememiz gerekiyor. İrade de biziz, temsiliyet de biziz. O yüzden bizden beklenilen sadece seçimde elbette ki milletvekili önemli, elbette ki adaylarımız önemli, elbette ki parlamento önemli. Bir parlamenter olarak söylüyorum ama esas mesele mücadelenin kendisi. Esas mesele sokağın kendisi. İşçilerle birlikte yan yanaysak, onların grev hakkı için yan yana durabiliyorsak, onların sendikal hakkı için yan yana durabiliyorsak kazanılmışlık buradan geliyor. Kadınlarla beraber o barikatların önünde, o sloganlarla birlikte yan yanaysa Emek ve Özgürlük İttifakı, işte Bunun için yan yana geliyoruz. Gençlerle beraber Boğaziçi'nden İzmir'e, İzmir'den Ankara'ya tutuklanan öğrencilerle, haklarını arayan gençlerle, işsiz gençlikle birlikte yan yanaysa Emek Özgürlük İttifakı işte bunun ittifakı. Yani ezilenlerin tarihsel ittifakıdır. Bunu böyle görmek, böyle okumak gerekiyor.